Herkese selamlar, saygılar. Ht Koç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. YKS, AYT sınavına 30 günlük bir süre kaldı. Bu 30 günlük sürede AYT adına sizlere mükemmel bir kamp programı hazırladık. Bu kamp programı sayesinde günü gününe, haftası haftasına nasıl ders çalışmanız gerekiyor, hangi konulara önem vermeniz gerekiyor, bunları sizlere plan haline getirdik. Bu plan sayesinde kalan süre zarfında hem konularını bitirebileceksin hem de var olan konularını daha iyi bir hale getirip sınava emin adımlarla girmiş olacaksın. Bildiğin gibi AYT konu sınavı. Konuyu çok iyi oturtmadığın sürece soruyu istediğin kadar çöz, çözemiyorsun. Denemeyi çöz, çözemiyorsun. Konuyu çok iyi kavraman gerekiyor. Kalan 30 günlük sürede AYT konuların bitmemiş olabilir, AYT'de yarım yamalak ilerlemiş olabilirsin veyahut AYT'yi tekrara dönmek istiyorsundur. Bu 3 arkadaşıma da hitap eden bu program senin için çok güzel bir serüven olacak. Çayınızı, kahvenizi, kaleminizi, kağıdınızı alın. Hazırsanız programımıza başlayalım. Öncelikle planlamamıza AYT Matematik'ten başlayalım. AYT Matematik'te günü gününe, haftası haftasına nasıl ders çalışacağız, takvimimizde nasıl yayacağız, bunları göstereceğiz. Bunları yaparken istersen konu anlatımlarını Eyüp Bey'den, Bıyıklı Matematik'ten, Mert Hoca'dan veyahut sana uygun gelen bir hocadan kamp videolarını izleyebilirsin. Bunun yanına seviyene uygun kaynak kitapları, 3 adım kitapları, 4 dörtlük pekiştirme kitaplarından da yararlanabilirsin. Gelelim şimdi bugün itibariyle matematikten ay sonuna kadar nasıl ilerliyoruz, bunları anlatalım. AYT matematik adına bugün ve yarını fonksiyonlarla ilerletiyoruz. Biliyorsunuz fonksiyonlar önemli bir konudur ve ÖSYM de bu konuları seviyor. Ortalama 2 tane soru soruyor her sene. Bu fonksiyonlar konusunu iyi oturtma adına bugünü ve yarını fonksiyonlara ayırıyoruz. Fonksiyonları istersen kendi notlarından okursun, İstersen Eyüp Bey'den, Mert Hoca'dan, Bıyıklı'dan veyahut farklı bir hocadan çalışır, akabinde gider soru çözümü yaparsın. Ama bugünü ve yarını fonksiyonlara ayırıyorsun. Akabinde cumartesi gününü polinoma, pazar gününü ikinci dereceden denklem karmaşık sayılara, pazartesini parabole ve salı gününü de ikinci dereceden eşitsizliklere ayırıyorsun. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı günlerinde yapacağın çalışmalar sonucunda elde edeceğin net sayısı 4 tanedir. Ortalama 4 tane buralardan soru geliyor. Senin 6 günde çalışacağın 5 tane konuyla 6 tane soru yapabilme ihtimalin oluyor. Haliyle bu konuları çok sağlam bir şekilde oturtman lazım. Diyelim ki hedefin 10 civarı bir şey yapmak. Buralar senin için çok önemli. Bu konuları çok iyi oturtman gerekiyor. Buralar oturunca istediğin hedef bir nebze olsun tutmuş oluyor. Devam ediyoruz çarşamba gününden itibaren, yani ayın 15'inden ayın 18'ine kadar çarşamba, perşembe, cuma günlerini kapsayan süreçte trigonometri çalışıyoruz. Trigonometri önemlidir. Her senede 3-4 tane soru geliyor. Bu 3-4 tane soru yapabilme adına bizim trigonometriyi çok iyi kavramamız gerekiyor. Burada bir kaynak mı olur, iki kaynak mı olur? Sağlam bir şekilde soru çözümünü ihmal etmeyin.
Daha sonra cumartesi günü logaritma, pazar gününü de dizilere ayırıyoruz ve buralardan da totalde 3 tane soru geliyor. Bir sonraki hafta yani Mayıs'ın 3. haftasında noktanın analitiği, doğrunun analitiği, dönüşümler ve çember analitiği kısımlarına 20'si, 21'i, 22'si pazartesi, salı, çarşambayı kapsayacak şekilde çalışıyoruz. Geometri konusu bakın AYT'de geometri konularını da matematik içerisinde yediriyoruz. Bu 3 günlük sürede analitiğe çok iyi hakim olursanız sizin karşınıza çıkacak 3 tane soruyu yapabilme ihtimalinizi arttırmış oluyorsunuz. Devam ediyoruz. Bir günde yani 23 Mayıs'ta senin limiti bir günde bitirmen gerekiyor. Biliyorsunuz limit, türev ve integrale göre daha kolay, daha nispeten yapılabilen bir konudur. Haliyle bir günde tekrarını yapar, gider sorusunu çözersen senin için iyi olacak ve ortalamada 2 tane soru geliyor. Daha sonra bir 3 günlük türev günümüz oluyor. Türevden yaklaşık 4 tane soru geliyor. Bu 4 tane soruyu iyi anlayabilmek için 24, 25, 26 Mayıs tarihlerini türeve ayırdık. Gidip hocadan tekrarını izlersin, sorusunu pekiştirirsin. Burada da yine trigonometri dediğim gibi bir tane kaynak kitap olmaz, iki tane kaynak kitaptan ilerlersin. Bu senin için iyi olur. Daha sonra 27, 28, 29'da integral çalışıyoruz. Türev kadar önemli bir konu ve ortalama 4 tane de soru geliyor. Bu 4 tane soruyu yapabilme adına 3 günlük tekrarda integrali kafadan bitiriyoruz. Mayıs ayının son 2 gününü sayma olasılığa ayırıyoruz ve Haziran'ın 1'i ve 2'sinde de kümeler mantıkla tüm sürecimizi bitiriyoruz. Ayın 2'si itibariyle kümeler mantık bitmiş oluyor ve haliyle sınava bir hafta kala biz tüm matematiği tekrardan geçmiş oluyoruz. Kalan süre zarfında ne yapacağız? AYT matematik branş denemelerimizi sıklaştıracağız. Genel denemelerimizi sıklaştıracağız. Ta ki o haftanın cumasına kadar, belki perşembesine kadar full branşlarla ve genel denemelerle geçecek. Sizlere Mayıs ayı içerisinde AYT matematiği nasıl yetiştirmeniz gerektiğini gösterdim. Takvim gün gün, haftası haftasına hangi konulara ağırlık verip bu ayda konuları bitiriyorsunuz artık biliyorsunuz. Peki hocam ben bunu kendime nasıl uyarlayacağım? 3 tane gruptan bahsetmiştik. Ya ben tüm konuları bitirdim tekrara dönüyorum diyorsan bu konuları hızlıcana tekrarını yap. Bol bol seni zorlayacak kaynak kitaptan soru çözümü yap. Bunu yaparken branş denemesi de atabilirsin. Hocam benim ufak ufak eksiklerim var ama ben tekrar da yapmak istiyorum diyorsan burada da yine iyi olduğun yerlerde hızlı hızlı ilerle ama eksik gördüğün yerlerde türevin eksikse mesela türeve ağırlık vererek konusunu çalış, sorusunu çöz. Hocam ben valla limit, türev, integrale hiç çalışmadım ama bunları da bilmek istiyorum. Sınavda karşıma çıktığında hiç değilse bir iki tane yapayım diyorsan da işte burada Asıl program sana hitap ediyor. Bu program sonucunda bilmediğin konu kalmayacak. Bu konulara hakim olacaksın ve sınavda karşına çıktığında 1-2 tane dahi olsa artık kendine güvenerek bu sorulara dalacaksın. Bu kampın sonucunda senin AYT matematikteki netin artacak. Şimdi gelelim AYT fiziğe. AYT fizikte de tavsiye ettiğim hocalar VIP Fizik, Altuğ Güneş, benim hocam Barış Hoca. Bu hocalardan kamp programı izleyerek konu soru konu soru şeklinde ilerleyebilirsin. Bakalım biz kamp programımızı nasıl başlatmışız? Perşembe günü, yani bugün itibariyle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar olacak şekilde mekanik konularını kapsamışız. Mekaniği bu arada normalde 2'ye ayrılıyor. Biz 3'e ayırdık bir kolaylık görsel olsun diye. Vektör, tork, denge, ağırlık merkezi, basit makineleri bu 4 günde bitiriyorsun. Peki hocam bu 4 günün sonunda kazancım ne olacak? 2 net. Bu konular biliyorsunuz 11. sınıfın ilk konuları birazcık soru bakımından çok fazla soru çıkarmayan yerlerdir. Ama bu konuları bilmek diğer konular için de yararlı olacak. Haliyle buraları hızlıcana geçip diğer konulara hazırlık sağlamış oluyoruz. Daha sonra 13'ü 14'ünde, yani haftaya pazartesi ve salı günlerinde bağlı hareket, tek boyutta sabit ivmeli hareket, çarşamba günü dinamik, perşembe günü enerji, cuma günü atışlar, cumartesi itme momentum konularını bitirip ortalama 3-4 tane net çıkartacak konu hakimiyetini sağlamış oluyoruz. Burada da yine dediğim gibi ister kendi notlarından çalış, istersen kamp videolarından izle. Benim öğrencilerime tavsiye ettiğim özellikle kamp videolarını izlemek. Hocalar seri bir şekilde 3-4 saatte anlatmış olduğu bu konularda sen konuyu hızlıca izle, sonra soruya geç. Emin ol çok güzel de konu pekişiyor. Daha sonra geliyoruz 12. sınıf konularımızdan olan çembersel, açısal ve basit harmonik konularına. Ayın 19'u, 20'si ve 21'inde buraları bitiriyoruz. Buralar çok önemli. Buralardan garanti her sene 3-4 tane soru geliyor ve bu konuları tekrarı da kolay oluyor. 3 günde bu konuları rahatlıkla bitiriyoruz. Bu konuları bitirip cebimize 3-4 tane netimizi atacağız. Geldik şimdi en önemli kısmımıza. Tahmini 3-4 tane sorunun geldiği elektrik manyetizma konularına. Haftaya çarşambadan itibaren ta ki pazar gününün sonuna kadar 5 günlük sürede elektrik manyetizma konularını sil süpür yapıyoruz. Konuyu çalışıyoruz, sorusunu çözüyoruz. Bazı arkadaşlarım hocam benim tek sıkıntım burası diyorsa eğer alacak eline çap kitabını, çap kitabından konuyu çalışıp ister özet şeklinde olacak, isterse bu 5 günü normal çalışmaya da ayırabilir. Bu 5 günlük sürede bu fizik konusunda elektriği bitirecek. Çapın fasiküllerinden de sorusunu pekiştirecek.
Veyahut başka fasikülde çözmek istiyorsan başka fasikülde çözebilirsin. Devam ediyoruz. Daha sonra ayın 27'si itibariyle dalga mekaniği. Evet, buradan da garanti soru geliyor. Bir soruluk, yer yer iki soruluk soru karşımıza çıkabiliyor ve burası da kolaylıkla nete döndürebileceğiniz yerlerdir. Geldik Mayıs'ın son günlerine ve bu günlerde özellikle sözel konular kaldı. Atom modelleri, atom altı parçacıklar, özel görelilik, modern fizik uygulamaları kısımlarını 28, 29, 30, 31 Mayıs'ta bitiriyoruz ve burada da tahmini 3-4 tane soru karşımıza çıkıyor. Haliyle Mayıs 31 tarihinde, bakın 30 günlük bir sürede de değil. Bugün ayın 9'u, 9'undan 31'ine kadar olan sürede siz AYT fiziği tekrar ediyorsunuz. Kalan süre zarfında branşlara elinizden geldiğince branş çözün. Elinizden geldiğince eğer varsa çözmeniz gereken zor kaynaklar onları çözün ve sınava dört dörtlük bir şekilde girin. Bu programı uygulayacak arkadaşlar da Palme fiziği çözebilirler. Eğer biraz hocam ben zorlayıcı olsun diyorsan parafı çözebilirsin. 3D'yi çözebilirsin. Ama genel itibariyle seviyene uygun kaynak kitaptan git. Nasıl gidiyorsan git. İstiyorsan 3 adım git, istiyorsan 4 dörtlük git. Bunlar hiç önemli değil. Yeter ki konu artı soruyu yanında pekiştir. Hocam ben bu konularda yine hakimim ama tekrar edeceğim, branş gideyim mi? Evet, bunların yanına eğer günlüğünü ayarlayabiliyorsan branşta git. Branşları çözmeyi zaten demiştik. Çok rahat branş çözüyorsunuz. Ama çok fazla konu hakimiyetin yok. Az konu hakimiyetin varsa branşları birazcık daha Mayıs'ın sonuna ertele. Geldik kimyaya. Kimyaya bugün itibariyle nasıl başlıyoruz? Atom ve periyodik cetveli. Cuma günü de yani yarın da modern atom teorisini çalışıyoruz. 2 günde modern atomu bitiriyoruz ve ortalama 2 tane soru geliyor. Buralardan kolaylıkla TYT altyapında varsa rahatlıkla bu konuyu sil süpür yapabiliyorsun. Daha sonra cumartesi pazar gününe gazları ki 2 taneye yakın soru geliyor. Pazartesi salıya sıvı çözeltiler. Bu salıya kadar olan sürede senin ortalama 5 tane soru yakalama ihtimalin var. Ve bu 5 tane soru yapacağın 6 günlük çalışmayla daha garanti altına alabiliyorsun. Kimyada bu arada takip etmeni istediğim hoca Görkem Hoca'dır. Görkem Hoca benim hocamın 2 tane video şeklinde atmıştı galiba. Birinci kamp, ikinci kamp diye. Bu iki kampı izleyerek ister 3 adımdan git, ister 4 dörtlükten git, istersen Palme'den git ki kimya olarak Palme, Orbital en önemli kaynaklardır. Eğer bunları daha önce çözmediysen bu iki kaynağı alıp çözebilirsin. Devam ediyoruz. Haftaya çarşamba günü entalpi, enerji, perşembe günü de hızı bitiriyoruz. Buralardan genellikle birer tane soru geliyor. Konu akabinde sorusunu yaparsan çok güzeldir, anlayarak ilerlersin.
Daha sonrasında ise cuma, cumartesi, pazarı kapsayan süreçte full denge ünitesine gömülüyoruz. Bakın denge çok önemlidir. Kesinlikle 2 ve daha fazla soru çıkıyor. Özellikle burada dengeyi 3'e ayırdık ki her gün bir taneyi çok sağlam bir şekilde oturtun. Denge ünitesi önemli. Dengede alacağın net senin için çok kıymetli olacak. Geldik Mayıs'ın 20'sine. Mayıs'ın 20'si ile 22'si arası elektrokimyayı bitiriyoruz. Burada 2 veyahut 3 tane soru çıkıyor aylara göre baktığımızda. Aktiflik redoks pazartesi günü, kimyasal piller salı günü, elektroliz, korozyon. Bunları da çarşamba günü hallediyoruz. Tuz köprüleri soruları giriyorsunuz denemelerde kaç tane tuz köprüsü sorusu geliyor görüyorsunuz. Buralar kıymetli, önemli çünkü ÖSYM de buralarda çok önem veriyor. 3 günde bu kimya elektriği toparlarsınız. Zaten çoğu öğrenci de burayı rahatlıkla yapabiliyor. Özellikle bir tekrar yapın, akabinde soru pekiştirmeye geçin. Geldik Mayıs'ın 23'ünden itibaren organik kimyaya. Organik kimyada ortalama 3-4 tane soru geliyor. Bunu biz detaylıca sınava yakın bir sürede günlere ayırdık ki buralardan iyice pekişsin, 3-4 tane sorudan yapabildiğinizin en iyisini yapın. 23'ü 24'ünde karbon kimyası, 25'i alkanlar, 26'sı alkenler, alkinler, 27'si aromatik bileşikler, 28'i alkol, eterler, 29'u aldehit, ketonlar, 30'u karboksilik asitler, 31'inde ise enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler yapıp Mayıs ayının sonunda kimyaya noktayı koyuyoruz. Kimyayı tekrarımızı yapıyoruz. Kimya kampımızı sağlam bir şekilde bitirip 13'te 13 hedefine koşuyoruz. Emin olun bu saymış olduğum şeyleri günü gününe, haftası haftasına güzel bir şekilde yaparsanız o 13 hedefi çok da uzak olmayacak size. Gelelim şimdi biyolojiye. Biyolojide kamp programını ilerleteceğiniz hocalar Doktor Biyoloji, Betül Biyoloji ve Biyosem olabilir. Bu hocalarımız da güzel bir şekilde kamp programı çekmişler. Bunun yanına 3 adım testleri, bunun yanına 4 dörtlük kitaplar, Palme, Biyotik, bu kitaplardan yararlanabilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa hocam benim sistemler gerçekten çok oturmadı, yapamıyorum edemiyorum derseniz bunun yanına apotemi sistemlerde ilerleyebilirsiniz. Bakalım biz programımızı nasıl kurmuşuz. Bu perşembe günü yani bugün sinir sistemi, yarın endokrin sistem, cumartesi günü duyu, pazar günü ise destek hareket sistemini bitirerek 4 tane sistemi bitirmiş oluyoruz. Pazartesi sindirim sistemi, salı ve çarşamba günü dolaşım bağışıklık ki önemli bir konu olduğu için 2 güne ayırdık. Perşembe günü solunum sistemi, cuma günü boşaltım sistemi, cumartesi pazar yani haftaya cumartesi pazarla tüm sistemleri bitiriyoruz ve ortalama 5-6 tane soruyu cebimize atıyoruz. Siz bu kalan zaman diliminde sistemleri haftaya cumartesiye kadar sağlam bir şekilde böyle götürürseniz emin olun o 5-6 tane soru kesinlikle net hanenize yazılacak. Yeter ki konuyu iyi kavrayın, Ve soru pekiştirmeyi çok iyi yapın. Devam ediyoruz. Ayın 20'si ve 21'inde genden protein. Burada kısımlardan iki tane soru geliyor ve önemlidir. ÖSYM 12. sınıf bu konulara önem veriyor. Ayın 22'si, 23'ü, 24'ünde enerji dönüşümlerine çalışıyoruz. Ortalama 2 tane soru geliyor ve kaliteli sorular da geliyor. Fotosentez, kemosentez, hücresel solunum konularından. Ayın 25'inde ekoloji yani komünite popülasyon her sene garanti bir tane soru cepte. Bitki biyolojisini 26'sında başlatıp ayın 29'una kadar bitki biyolojisini bitiriyoruz. Ortalama 3-4 tane soru gelen bir yerdir. Özellikle ezber isteyen bir konu olduğu için Mayıs'ın sonuna doğru bu tekrarı yapmanız sizin için iyi olacaktır. Ve Mayıs'ın 30'u itibariyle de canlı çevre ünitesini tekrarını yapıp soru çözümüne geçiyorsunuz. Bakın Mayıs'ın 30'u itibariyle yapacağımız bu kamp programıyla biyolojiyi de bitirmiş oluyorsunuz. Haliyle sizin hedefe giden yolda biyoloji 30 günde değil daha erken bir sürede çok rahat bir şekilde bitiyor. Yeter ki video soru pekiştirmesini çok iyi yapın. Bunların yanında sizlere bahsedeceğim edebiyat da var. Edebiyatta böyle bir kamp programı şeklinde yapmayı doğru bulmadık. Niye doğru bulmadık? Çünkü edebiyatta sürekli okumak, sürekli deneme çözmek gerekiyor. Edebiyat ne kadar konu hakimiyeti olsa da konunun yanında pratiklik olarak deneme çözmeniz gerektiği bir ders olduğu için oraya daha fazla deneme, soru çözümü ağırlıkla gitmelerini tavsiye ediyoruz arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlarımız da günlük plan programlarında eşit ağırlıkçılar matematikten yararlanacaklar ama edebiyattan full deneme şeklinde ilerlesin. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir aylık sürede, hatta bir aylık süre bile olmuyor, Mayıs'ın sonuna kadar AYT'yi komple nasıl bitirebilirim? AYT'yi nasıl tekrar edebilirim? Netimi nasıl arttırabilirimin sorusunu bir kamp programı şeklinde ayarladık. Bu kamp programını her seviyedeki öğrenci uygulayabilir. Yeter ki kendi ihtiyacına göre bunu yorumlayabil. İstiyorsan branş yaparak bu programı ilerletebilirsin. İstiyorsan konu tekrarını kendi notlarından yaparak ilerletebilirsin. İstiyorsan bu programı hiç sıfırdan konu tekrarları üzerinden ilerletebilirsin. Ama şunu unutma. Hocam ben yetiştiremiyorum. Hocam ben kazanamayacağım, yetişmeyecek, olmuyor gibi soruların cevabı burada. Bu soruların cevabını aldığına göre şimdi oturup plan yapma zamanı. Bu planı uygulayacaksın. Dört dörtlük bu plan senin hedefine gitmende, senin hedefini tutturmanda sana yardımcı olacak. Bu planla ilgili kafanıza takılan soruları yorumlara belirtebilirsiniz. Videomuz umarım hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.